Baby Alive, yeah! Oh hayır, dikkat et. Umarım cama oh, çarpmaz. Bakın bebekler, bu bir ateş böceği değil. Bu bir Glow Pixie Mini. Zavallı şey. Yapayalnız. Onunla ilgilenmeliyiz.
Tada!
Vay, tatlı bir Glow Pixie Mini için ne mükemmel bir yatak. Siz bebekler çok naziksiniz. Korkacak bir şey yok. Biz senin arkadaşlarınız Pixie Mini. Yatma vakti geldi bile, değil mi bebekler? Ama bu minnoşun içeride bizimle kalmak istediğini sanmıyorum. Buldum. Oh, hayır. Bu kayıp peri sireni.
Bir Glow Pixie Mini kaybolmuş. Başı büyük bir belada olabilir.
Pekala millet, uyku için hazırlanma zamanı. Şu bezleri değiştirelim. Oh, bunun ne demek olduğunu biliyorsunuz. Seni görebiliyorum Theo. Hadi Theo, söz veriyorum temiz bir bezle daha iyi hissedeceksin. O kadar da kötü değil. Bir zamanlar parıltı ve sihirle dolu bir yerde ve yumurtasında sevimli bir dinozor yavrusu vardı.
Aa.
Bak işte bu farklı bir şey.
Whee! Bu çok eğlenceli.
Oh, bu kesinlikle Charlie'ydi ve çok sevimli bir şey görmüş
Ha, Glopixie miniler de aşırı sevimli.
Belki Charlie ve bebekler kayıp Pixie Mini'yi görmüşlerdir.
Acele et, kontrol etmeliyiz. Mutlu kalpler.
Anne dinozor havada uçup her yerde küçük bebek dinozorunu ararken onu bulmalıyım dedi. Bak, dedi anne dinozor. İşte bebeğim orada.
Sadece biziz, sadece biz. Glopixi'ler.
Üzgünüm millet, sizi korkutmak istemedik.
Her yerde kayıp bir Pixie Mini arıyoruz. Onu gördüm.
Hmm, işte buradasın. Parıltılar sağ olsun. Görünüşe bakılırsa Charlie ve bebekler sana çok iyi bakmışlar.
Ve bebek dinozorunu bulduktan sonra anne ve bebek
Sessiz olun.
sonsuza kadar mutlu yaşamışlar.
Seni de eve götürmenin zamanı geldi Pixie Mini.
Parıltı zamanı.
Hey! Theo'nun bezini nereye attığımı gören var mı? Annemden önce bulsam iyi olacak. Hadi. Herkes okula gitmeye hazır mı artık? İyi günler bebekler. Okulunuzun ilk gününe hoş geldiniz. Benim adım Charlie öğretmen ve bugün sizin öğretmeniniz olacağım. Bugün çok eğlenceli aktiviteler yapacağız. Kim başlamak ister?
Ha?
Ah! Tamamdır bebekler. Hadi resimlerinizi görelim bakalım.
Aa. Ha.
Ah, olamaz.
Bitmek üzere ve mükemmel. Galiba Charlie sizi sahiden de gülmekten çatlatıyor. <laughs> Çaktınız mı?
<laughs> Güzel espri Semi.
Ama acele etsek iyi olur.
Hadi bakalım Glow perileri. Kelebek gibi uçalım.
Kelebek gibi uçalım. Oo, hep gökkuşağı renklerinde olmak istemiştim zaten. Sağ ol Tilly. Bilerek yapmadın biliyorum. Sadece bir kazaydı.
Ve hepimiz bazen kaza olabileceğini biliyoruz. Değil mi Tilly? Değil mi Lulu?
Ay çok tatlısınız. Şimdi mini minnacık bir sorun daha var.
Sen o işi bana bırak Sienna. Şu odayı ışıl ışıl yapalım hadi.
Girin bakalım içeri.
Temizlik zamanı. Eh, okulun ilk günü epey maceralı geçti bence. Ne dersiniz?
Şu harika resimlere bakın bebekler. Kendinizle gurur duymalısınız.
Emin değilim. Bir şey eksik gibi.
Haklısın Semi. Ben ne gerekli biliyorum.
İşte şimdi mükemmel oldu.
Merhaba, yardımınıza gerçekten ihtiyacım var. Bana yardım eder misiniz? Harika. Hani Lulu parmak boyasıyla bir hayvan şekli yapmıştı ya. Bunun hangi hayvan olduğunu hatırlıyor musunuz? Hayır mı? Pekala, hadi birlikte izleyelim ve bulalım. Kalbin ne güzel atıyor Lulu. Oldukça güçlü. Ama bu soğuk algınlığına bir şey yapmamız lazım. Tam tahmin ettiğim gibi. Ateşin var Theo. Ateşini düşürmemiz lazım.
Bakalım şu karnının derdi neymiş Tilly. Bence karnında bir sorun yok Tilly ama... Şimdi daha iyi hissediyorsundur eminim. Karnının rahatsız olduğu belli. Ee, bakalım doktor hepinizi birden iyileştirmek için ne yapmamızı söyleyecek. Pekala bebekler, görünen o ki herkes biraz ilaç içecek. Ee, söz veriyorum ilacın tadı hiç de kötü değil. Theo, orada olduğunu biliyorum. Theo, bekle. Ah, ah. Olamaz. Sıkıştım. Glow periler, imdat!
Aa, pşu!
Cici, iyi misin?
Amma da güçlü bir hapşırıktı.
Merak etme, sadece peri alerjim yine nükse. Ha, ha, ha. Hapşu! Glow periler, hadi kelebeğe. Ah, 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 ah. Galiba geçiyor artık. Hapşu! Öyle değil mi?
Bence biraz dinlenmen lazım.
Hey, herkes nerede?
Buradayım, sıkıştım.
Aa, işte orada.
Evet Glow Periler, üç deyince tamam mı? Bir, iki,
Aa, pşu! Charlie, iyi misin? Çok özür dilerim. Galiba nezle oluyorum ben.
Ah, olamaz. Sen de mi? Ben sandalyenin altında bu yüzden sıkıştım zaten. Bebekler de kendilerini hiç iyi hissetmiyor ama ilaç içmek istemiyorlar.
halbuki ilaç bizi iyileştirir.
Üstelik tadı da çok güzeldir. Portakal, çilek. Hmm, leziz aromalar.
Bu çilekli ve muzlu. Ve tabii bebeklerin mujlarını ne kadar sevdiklerini bilirsiniz. Ama maalesef ilacı denemek istemiyorlar. Yapacak bir şey yok. Hepsini Cici'ye vermem gerekecek.
Muş, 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 muş.
Ha, demek buradasınız. Şimdi ilaç içmeye hazırsınız demek, öyle mi?
Ha? Yummy, yummy. Şimdi herkes iyi hissettiğine göre hadi yüzelim artık.
Merhaba, derecemi arıyorum. Gördünüz mü? Bir yere koydum biliyorum ama şimdi bulmak için yardımınıza ihtiyacım var. Bana yardım eder misiniz? Evet mi? O zaman gelin bölümü tekrar izleyelim ve dereceyi nereye koyduğumu bulalım. Bu da Theo'nun. Yavaş Theo, sabırlı ol lütfen. Ve son olarak Tilly'nin şahane öğle yemeği.
Hı?
İşte böyle Tilly, gördün mü? Şimdi hiçbir şey dokunmuyor. Daha iyi değil mi? Olmadı mı? Şöyle yapsak ne dersin? Yeşil fasulye mi? Bu o mu? Phew, evet, yeşil fasulye. Bir saniyede dönerim.
Ha? Aa. Hmm.
Ha, anladım. Senin için kesmemi istiyorsun.
Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır.
Üzgünüm Tilly, anlamıyorum. Sana nasıl yardım edebilirim? Hmm, yeşil fasulye çok lezzetli. Tilly, öğle yemeğimizi böyle yemiyoruz. Sen de yapma Theo, parçalamak yok. Lulu, yiyecekleri atmıyoruz. Hey! Aa, Glow Pixies, yardım edin.
Şu çiçek açan mavi güzelliklere bakın.
Mor, mor, mor. En sevdiğim.
Ha, daha önce hiç bundan daha mükemmel bir pembe olmamıştı.
Glow Pixies yardım edin.
Şimdi arkadaşlarımıza yardım edebiliriz. Tarz olmayı unutmadan.
Hadi Glow Pixies, boşa geçirecek zamanımız yok.
Çiçek zamanı.
Çiçek zamanı.
Au!
Charlie nerede?
Buradayım.
Ne oldu? Oyun odasını hiç böyle görmemiştim.
Selin'in tabağında yeşil renkte bir yemek mi vardı?
Yeşil
Yeşil yemekler
Yeşil
yemekler onu
onu korkutuyor.
yemekler onu
korkutuyor.
Doğru ya. Bunu nasıl unutabildim?
Üç bebeğe bakmak zor bir iş Charlie. Her şeyi hatırlamak zor.
Ama bunu düzeltebiliriz. Sorun değil. Parlak bir fikrim var.
Ha? Oh. Hı? Ha?
Merhaba millet. Theo'nun damlatmaz bardağını nereye attığını gören oldu mu? Onu gerçekten bulmam gerek. Geri dönüp bir bakalım. Hmm. Kim dışarı çıkıp oynamak ister? Peki bilin bakalım bugün bizimle oyun oynamaya kim geliyor?
Ha?
Glow Pixie'ler!
Lulu, al. Bak bu yapraktan daha yumuşak. Ee, Charlie.
Eyvah! Sen çok sıcaksın Lulu. Gigi ile ben Lulu'yu doktor istasyonuna götürürken siz Theo ve Tilly'ye bakar mısınız?
Bence sorun yok.
Bence de.
Şu güçlü kemiklere bir bakın. Hmm, başka nerede bir sorun olabilir ki?
Acaba ateşini mi ölçmeliyiz? Biraz sıcak gibi sanki.
İşte bu. Lulu'nun ateşi var. Ben hemen ilaç getireyim.
Aa, bence bu sadece ateş değil.
Galiba bu beneklere, e, galiba onlara su çiçisi ya da su çiçini ya da öyle bir şey deniyor. Ne yapabiliriz bu bebekler için Glow Pixie'ler?
Birazdan dönerim millet. Galiba bir çözüm buldum. Mutlu Kalpler Portalı. Parıltırama! Bingo!
Kaşımamaya çalışın bebekler.
Olamaz. Hepimiz kaşınmaya başladık.
Ama en azından bizde benekler yok.
Ha? Oh, sizde de kırmızı lekelerden var.
Ay olamaz. Hepimiz su biçeği olduk.
Merak etme, ben hepinize bakacağım.
Teşekkürler Semi. Böyle çok daha iyi oldu. En azından sen de...
Ne oldu? Dişimde bir şey mi var? Ha, görünüşe bakılırsa ben de çetenin parçası oldum.
Gel Semi, yardım edeyim.
Aa, bu çok iyiymiş ya.
Şimdi ne yapacağız?
Bence Tilly kitap okumak istiyor. Ne dersiniz?
Brontosaurus'un boynu hepsinden daha uzundu. Selam çocuklar. O özel kaşıntı yapışkanlarını bulmak için Semi'nin neyi kaldırması gerekti hatırlıyor musunuz? Gerçekten mi? Hadi geri gidip bakalım. Hadi.